Ben AK Parti'deydim. Ee, Oradan bir hizmet görmediğim için C H P'ye geçiyorum.
AK Parti üyesiyim dedi. Hiç üye olmadığı ortaya çıktı. C H P yeni bir üyelik tiyatrosu sahneledi.
Onun için şimdiden sonra ben C H P'liyim. AK Parti kartımı bırakıyorum buraya.
Görüntüler C H P'nin İstanbul Sultanbeyli'deki üye katılım töreninde yansıdı kameralara. Adının Ayşe Arayan olduğunu söyleyen kadın AK Parti'den hizmet göremediği için C H P'ye geçtiğini söyledi, şov yaptı.
Ben AK Parti'deydim. Ee, Oradan bir hizmet görmediğim için C H P'ye geçiyorum. Onun için şimdiden sonra ben C H P'liyim. AK Parti kartımı bırakıyorum buraya.
Kısa süre sonra C H P'nin üyelik oyunu açığa çıktı. Rozetini bizzat Kemal Kılıçdaroğlu'nun taktığı kadının asıl isminin Ayşe Arayan olduğu, AK Parti'ye hiç üyelik kaydı yaptırmadığı tespit edildi. Ayrıca kocasının ve kendisinin sosyal medya hesaplarından yıllarca C H P paylaşımı yaptığı anlaşıldı. Bu da akıllara C H P'nin daha önce oynadığı üye kayıt tiyatrosunu getirdi. O törende başörtülü bir üniversite öğrencisi de C H P'ye katıldı. Başörtüsü yasağının Kılıçdaroğlu'nun katkısıyla kalktığını iddia etti.
Üniversitelerdeki başörtü yasağının kaldırılmasında partinizin ve şahsınızın gösterdiği demokratik tavır için genç üniversiteli bir kişi olarak teşekkür ediyorum.
Ancak öğrencinin ya bilmediği ya da hatırlamak istemediği sözler var. Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü yasağını savunurken kullandığı ifadeler arşivde duruyor.
O işin e, sınırı da yok. Yani bugün türbanla yarın birisi diyecek ki hayır ben peçeyle gelmek istiyorum.
Yok tabii. Doğrudur.
Bir başkası diyecek ki hayır ben onunla değil çarşafla gelmek istiyorum.
Yani benim için bir çuldur o.
Evet efendim.
E, fakat tabii ki bir bez parçasıdır, evet.
Bir, bir metrekarelik bez parçası.